Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefon hesabımdan oynuyoruz arkadaşlar. Ee, niye böylesin derseniz yeni açtım çünkü bu hesabı. Telefonumdan oynuyorum. Şimdi maç atmaya başlayalım yine. Bu hesabı kazacağız arkadaşlar. Şöyle olacaksak bandit olalım. Arkadaşlar bu arada bana böyle bir şey geldi. on iki saat sonra ben buradan Daryl seçeceğim. Sonra ben bundan bütün hepsini Daryl seçeceğim. Ama şu kostümü çok seviyordum ben. Tavşan Penny. Ama yok. Daryl'e yeni kostüm gelseydi güzel olurdu. Şimdi bakın arkadaşlar buradan da buradan da hepsini Daryl seçeceğim. Buradan da Edgar'ı seçeceğim arkadaşlar. Evet. Yani Edgar'ı ve Griff varmış. Yani ben orayı daha hesabı yeni açınca gördüm. Beleş mega kutu vardı. Görmüşsünüzdür dün. Neyse biz artık maça başlayalım. Onda da kadar bir dakika olmuş.
Let's go get him. Winning.
Değil. Arkadaşlar ben şeyle prolaştım ya. Ben şeyle kötü oynardım. Arkadaşlar şarj. Telefonum şarjda kaldı. Arkadaşlar vallahi ben bu hesabı kasmayı severim. Yani şimdi arkadaşlar şimdi mesela diyelim ki size bir soru soracağım. Bekleyin. Şuradan ücretsiz şeyimi alayım kalmış. Arkadaşlar mesela diyelim ki ben bu kadar kastım. Önüme Supercell'le kaydet diyor. Tamam. Şimdi ben buradan bir tane hesabıma girdiğimde giriş yapmadan oyunu dediğimde buraya mı gelecek yoksa yeniden mi açmak zorundayım? Bana yorumlarda bunu yazın. Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar, o Primo'yu bulacağız. Primo. Kazandık. Arkadaşlar, vallahi ben bu hesapta çok iyi kasarım yani. Bu benim telefonumdaki hesabım yani, anlarsınız ya. Açalım kutuyu. Yükseltme var mı? Yok. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız telefondan oynamaya devam edeceğim yani. Tabletten de oynarım. Ama eğer bu videoya üç, dört, beş like atın yani yine telefondan oynarım, oynayacağım. beş like atın, telefondan yine oynayacağım. iki saattir. Efendim abi. Tamam. Yatak odasındayım. Yatak odasında. Video çekin. Arkadaşlar, şimdi şunu gebertelim. Geberdi. İşte bu.
Bunu değiştirebiliyor muyum? Beşinci seviyesini yapıyor. Ha. Ama Leon kalsın. Ne yapacağım sonra? Ne yapacağım mı? Hiç ya. Hayır, kupa olmuşuz. Göremedim. Arkadaşlar gittikçe ilerleyeceğiz. Siz merak etmeyin. Bu hesabı ben çok güzel kasacağım. Tekrar oyuna gelse var ya öyle bir uçacağım ki.
Así me gusta. Bling bling.
Beleş. Arkadaşlar ikide iki yaptık. Artık ya müthiş. Şarj olmazın telefonu. Arkadaşlar başlıyoruz. Hoppa. Vermeyeceğim ki. Görüşürüz.
Tamam, tamam. Öldük ama neyse. Sıkıntı yok. Öldük ama sıkıntı yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Don't Press the Button'ı da çekeceğim. Çekeceğim yani. Şimdi bekleyin. Ben şu profilimi değiştirmek istiyorum ya. Şunlardan yapmak istiyorum. Ne yaptın? Bu da olsun. Umurumda değil. Şaka şaka. <laughs> Videoda olduğumu unuttum diye. Komik. Neyse devam edelim. Hadi lan. Gelmezsen ben çıkarım. Başladık. Oğlum bir kere herkes Shelly olmasın la. Sürekli Shelly oluyor. Arkadaş Shelly ne Shelly'ymiş. Hadi ya.
Arkadaşlar vallahi kasmak zor. Zor. Kasmak zor. Maç başladık.
Let's do this.
Oh. Gebertirim abi. Senin saçını başını yolarım. Senin ben saçını başını yolarım. Sen yüz otuz kupa. Çabuk o sayıyı düzeltmem lazım. Çabuk o sayıyı düzeltmem lazım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eskideki Brawl Stars. Arkadaşlar videoya devam ederiz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atın. Bye.